Selam dostlar. Bugün e, Fortnite'da son teorimi anlatacağım da bu ne? What are you doing man? What are you doing? Neyse. Şimdi size e, çok değişik bir şey göstereceğim. Bunu da e, buldum. Şimdi şuradaki kedicik var ya, bizdeki kedicik. He işte abi o e, bir dakika göstereceğim size. Şu anda ekrana koyduğum kara kulağın, yani şu andaki kedicik eski hali, şu kara kulak yeni hali. Onu da size zaten videoya geçince e, iyice daha detaylı bir şekilde anlayacaksınız. O yüzden videoyu e, hiç ileri sarmadan e, izleyin. Öyle dedik. Ondan sonra e, şöyle bir şey de olabilir ve bakın arkada bu arada sirenler yanıyor. Bu niye derseniz bence abi burası Midas'ın üretim Midas'ın üretim mekanı mesela, ya da e, bir şey olacak, buralardan e, belli ki sirenler çalıyor. Bu bir e, bu event şeyleri olduğundan beri oluyor. Aga buralar kırmızıya döndü. Sinyal yok. Casusların savaş yazmıyor, yazılar yazmıyor. Herhalde benimle alakalıdır. Ya da PlayStation'ımla. Aga şimdi neredeydi bu? Hani görmüştük ya. Bir dakika, golf güzel değil. Aga vallahi bile PlayStation çok dız diye sesler çıkarıyor. Bak şu gördüğünüz şey var ya. Şu anda sizden gözüküyor mu bilmiyorum ama bak içine dikkatlice ekrana yaklaşın abi. Orada sanki yeşil küçük bir göz görüyorum. Acaba bu Midas'ın arkadaşı mı? Bu içinde ya bu Midas'ın bir arkadaşı çok yakın. Mesela sizin ana sınıfından ya da üçüncü sınıftan e, çok yakın bir arkadaşınız bile olabilir. Mesela böyle bir şey olabilir. E, yakın bir dostu olabilir. Ya da e, bu e, Midas'ın bu e, yaşlanmış hali. Şu anda biz aslında e, zaman bükü, büküldüğü için aslında onuncu sezon e, şöyle diyeyim ben size, e, yirmi birinci yüzyıl yani iki bin, iki bin yirmi e, birinci bölüm iki bin on ile, daha doğrusu şöyle dersen, desem daha doğru olurdu. iki bin on ile iki bin yirmi arasındaki iki bin yirmi arasındaki yıllar e, birinci bölüm. bin dokuz yüz doksan ile iki bin arasındaki yıllarda şu anda oynadığımız sezon desek daha doğru olabilir. Çünkü baksanıza Bir de eski karakterlere bakın. Hepsi robota falan filan dönüşüyordu. Bu e, onuncu sezonda e, robota dönüşüyordu. Şu anda bir robota dönüşen bir şey var mı robota? Teknoloji hangi yıllarda gelişti? yirmi birinci yüzyıl yani e, iki binler. E yani mantıklı değil mi? Hani bence çok mantıklı. E ondan sonra Deadpool'da ne var ne yok bakalım. Bir selam çakalım. Deadpool sabahtan akşama kadar bilgisayar oynuyor. Pas şifreyi password yapmış. Çok, çok akıllı. Aga insan on hafta şey yapar be. Keşke on hafta yapsaymış. on hafta yapsaydı daha iyi olurdu bence. Ee, tamamdır tamamdır. Şimdi size asıl e, eventimi e, maçı gameplay yaparak göstereceğim. Maçta görüşeceğiz. Bay bay. Göstereceğim. Ve hemen sondaj, e, sondaj kulesini oraya göstereceğim. Şimdi Fortnite bize e, birden fazla şey olacak ve bu arada ben Hey Broman herhalde bu saat ya, oraya da gideriz. Ben ilk önce bir şuraları bir lootlayayım, bereketli bataklığa falan. İkinci bölüm birinci sezondaki en main yerimdi. Ve size ilk aldığım kostüm ve ilk aldığım kazmayla beraber videoyu başlattım. Aga bak şu anda pek inemeyeceğim. Oraya da herhalde video çeken birisi mi iniyor artık anlamadım. Şu şey abi da e, şu şey yine aynı yerdeydi e, ama şu anda suya doğru gömülüyor gibi bataklıkta değil mi? İşte bunun sebebi de abi suların yükselmesidir. Şuna şunu ilk defa kullanıyorum galiba. Yani bir kez ancak kullanmışımdır. He, ağaçlı bir bölge, bir de şu şey var. E, o kişinin, o ikisinin karışımı bir şey. Şimdi size e, hatırlarsanız onuncu sezonda bir e, vizitör bize bir ses yayınlıyordu. İkide bir. İşte ondan sonra zaten bu bayağı bir e, haber falan oldu. İşte bu bu şey de abi, bu yedili aslında bizim karşımıza ortaya daha önce e, daha doğrusu şeyde de karşımıza çıktı. O şeyde ses kayıtlarıyla şu anda o zaman ses kayıtları ses kayıtlarının olduğu zaman uzaydaydı e, ve yedili ya uzaydan ya da Bu e, altı kişiyi yani kısacası yediliği e, onuncu sezonda meteorları yöneterek e, artık kendilerini öyle yaptılar ya da e, mesela dördüncü sezondaki gibi mesela bir şeyin içinden demir maskedir falandır filandır çıkıyordu ya. İşte abi onlar gibi belki de bizim karşımıza da çıkabilirler. Mesela o şekilde. Ya bu arada aga benim PlayStation'da bir sıkıntı mı var? Bir dakika bekleyin bir. Hani yok abi, normal oynadığım gibi ses çıkarıyor. Yazı yazmıyor şu anda, hiçbir yerde yazı yazmıyor. Aga bir dakika, ekran görüntüsünü bir alayım. What are you doing man? Oğlum ne oluyor? Çok değişik şeylere tanık oluyoruz ve ben bir yandan da büroya gideyim. Bu işte e, Paragrima diye e, yine birinci sezon abi birinci oynuyor adam. İyi, iyi yapıyor. Neyse bu kapakçıklar büyük, büyük ihtimalle e, bu yırtık abi burayı havaya e, kaldırıp ve altından bu küp enerjisi ortaya çıkacak. Aynı altıncı ya da beşinci sezondaki gibi. Bu altındaki e, altında bir aralar mor enerji vardı, hatırlıyor musunuz? O enerjiler bu küpe güç verip büyük bir patlama olacak ve e, zaman e, zamanı e, normal vakti alacak. Sonra biz zaman geriye götürdük. Yani şu anda biz hep eski görüyoruz. Mesela şu anda bu kedi bir şeyken e, mesela hani Dinamit de belki bir şey, şey olabilir. sekizinci sezonda Midas'ın arkasında sekizinci sezon karakteri Midas'ın arkasında da görmüştük. Belki de o karakter olabilir bence. Hani tip olarak benziyor mu derseniz az çok benziyor ya da Özgür de olabilir. Yani onun arkasındaki şeyler olabilir. Ve e, bu aşk yolcusu falan filan bana kalırsa bu yedilinin içinde. Midas'ın bu arkasındaki şeyler yedinin içindedir ve belki de şeyde. Buna dahil bu adam kesin bug yapacak. Ee, işte bu aşk yolcusu e, Dark Knight bu sekizinci sezon karakteri şey bir de adını unuttum. Söyleyeyim, Midas. Ve abi yani kısacası oradaki tüm karakterler e, yedilinin içinde olan var olan karakterler. Şimdi başka aklıma gelen bir şey var mı? He, event'te ne olacak derseniz event'te ne olacağına tam bir şey ben de karar veremiyorum çünkü e, hani birden fazla şey var ve e, hatırlar mısınız bilmiyorum, e, hatırlar mısınız ne, niye diyorum ya.
İlk event konusu konuşulduğunda daha fazla ihtimal varsa sonra tüm ihtimaller teker teker unutuluyor. Abi herkes yorumlardan bakıp şey yapıyor. Ee, videoları falan çekiyor. Ee, eventte bana kalırsa işte burası yükselecek ve e, yine küpün düşmesi gibi bir patlamayla biz zamanın gerisine gideceğiz ve bir e, bu sefer kara delik olacak. E, yani kısacası e, döngü ne demek tam bilmiyorum da eğer anladığım kadarsa bir döngü e, bir şeyin tekrarlanmasıdır. Yani döngü bu tarz bir şey. Biz yine abi döngüye gireceğiz diyordu ya, bu arada onuncu sezonda döngüye gireceğiz diyordu. Biz şu anda ne yaptık abi? Ee, bir döngü e, şeyler e, işte bu tarz bir şey olabilir ve onuncu sezondaki konuşmalarda ben yani sen o kısımlar yani onu ancak abi bilim insanları anlayabilir. Yani anlaş, anlaşılması çok zor bir şey. Anlayana da helal olsun valla. Ondan sonra onuncu sezondaki konuşmalar aklıma gelirse ben yani sen ondan sonra birisi bence bir şey yaptı bu adaya. Kaos ajanıdır. Belki de o olabilir. Belki de Omega'dır. <laughs> Mesela birisi yaptı ve e, bu e, yedili de bunları kurtarmaya çalışacak ve onuncu sezondaki roketinin atılmasının sebebi de belki de şeydir. Şeydir neydir? Ee, bir şey diyeceğim. üç üç kişi arkasında ya. Bir dakika. Midas sekiz, sekizinci sezon karakteri Aşk Yolcusu. Ee, ondan sonra başka kim vardı? Ee, bir dakika. Aşk, tekrar söyleyeyim. Aşk Yolcusu Midas. Ee, sekizinci sezon karakteri. Ondan sonra da şu kara kedi. Ondan sonra yedili ya. Geriye kaldı üç kişi. Daha demin diyeceğim şeyleri unuttum. Çok güzel. Geriye kalan üç kişi de kimdir? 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 Düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Hala bulamadım. Bu adam var ya çok pis oynuyor. O iş. Efsane vurdu. Şu anda bir aklıma gelmesine aklıma gelmesine şey yapayım. Geriye kalan e, geriye kalan üç kişi de e, bu Paragrima e, dördüncü sezon şey e, misafir ve e, gerçi yine tutmadı. Paragrima belki de şey olabilir mi? Kedi e, kara kulak. Ya olabilir. Şu anda onuncu onuncu sezonla alakalı bir şey gelmişti ya tekrardan. Bir hatırlayayım, o sırada siz de şuna bir bakın.
Dördüncü sezondaki hani karakterler vardı ya, ma- e, şey adını unuttum ya. Omega'dır falandır filandır. Belki de geriye kalan kişiler onlar olabilir mi? Ne diyorsunuz? Şey Omega, e, demir maske, bir de birisi daha vardı, unuttum tam. Belki de öyle de olabilir. Yedili bunlar da olabilir. Hani eventte e, tam bir şey yok. Bir işte e, büro havaya kalkacak, bir yerler patlayacak. Patlayan yerlerde e, ve e, şuranın su altında kalacağı gibi sondaj kulesi, köpek balığı. Yani su altında kalıp bir şeyler olacak ve belki de bereketli bataklık da su altında kalabilir. Bu videoluk bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bolca like, bolca yorum ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
PlayStation.